Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Dileyenler yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Unutmayın, bunlar kolektif açılımlardır. Beni o kulakla dinlemenizi rica edeceğim. Senaryolar kişiden kişiye göre farklılık gösterebilir. Dolayısıyla tabii ki anlatırken örneklem yapmak açısından bu da olabilir, şu da olabilir diyorum arkadaşlar. Alışık olmayanlar için söyleyeyim. Ama onun altında yatan enerji en nihayetinde zaten hep aynıdır. Enerjilere odaklanmanızı sizden rica edeceğim. Ve en son noktada hemen hemen her açılımımda, hangi kanalımda olursa olsun söylediğim gibi aşk hayatınızın kaderini en son noktada siz ve karşınızdaki kişinin özgür iradesiyle aldığı kararlar belirler. Evet. Yeni gelenler için söyleyeyim sevgili boğa burçları. Şimdi şurada gördüğünüz şu üçlü yatay kısım ilişkinin genel durumu ile ilgilidir. Yani burada bir taraf ismi söylemiyorum. Bu şimdiki zaman, bu yakın geçmiş, bu da yakın gelecek. Üst kısım, alt kısım ve şuradaki tekli kısım birebir karşınızdaki kişiyle ilgilidir. Şimdi ilk merkezi enerjiye baktığımız zaman aslında güzel bir ilişki, yani güzel bir ilişki ya da güzel olabilecek bir ilişkiyi görüyoruz arkadaşlar. Yani aslında bir duygusal durum var. Belki de duygusal bir açılım bu dönem içerisinde kimileriniz için yaşanıyor olabilir. Yeni başlangıçların aşamasında olabilirsiniz karşılıklı olarak. Duygular yeni yeni birbirlerinize aktarılıyor olabilir. Örnek veriyorum, işte ilişki bir üst aşamaya çıkarmak için şu anda bir evlilik teklif döneminden geçiyor olabilirsiniz gibi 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 küçük bir kısmınız. Ama büyük çoğunluğunuza bakacak olursak da bunu eyleme dökmek istiyor arkadaşlar. Yani bir sevgi, bir hoşlanma enerjisi ve bu ilişkiyle ilgili duygusal tamamlanmaya gidilmek istenmesi ve bununla ilgili bir teklif almak, teklif verme isteği şu anda merkezi enerjide gözüküyor gibi. Bu kimileriniz için kolektif açılımlarda dediğim gibi senaryolar değişkenlik gösterebilir. Bu kiminiz için kuponlusu barışmayı temsil eder.
Tekrar duygusal olarak barışmak, duygusal bir teklifle, romantik bir teklifle, kiminiz için ilişkiye başlamak, kiminiz için ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak gibi gibi gibi. Özellikle 12 burç üstünden bakacak olursak tabii ki her burç için ayrı senaryolara göre tabii ki açamıyorum kart arkadaşlar. Ama asıl olan enerjidir. Burada bu videoyu bir şekilde izliyorsanız o enerji sizi çekmiştir diye düşünüyorum nacizane. Dediğim gibi senaryonuza göre, aşamasına göre duygusal bir bütünlüğe ulaşmak için romantik ve duygusal bir teklif götürme isteği, bu teklifi bekleme durumu gibi enerjiler şu anda yaşanıyor. Belki de çok küçük bir kısmınız şu anda bu teklif olayını zaten yaşıyor olabilirsiniz. Bu enerjileri kesen merkezi enerji nedir diye soracak olursak, yine bakın böyle bir romantik, duygusal bir teklifle duygusal tamamlanmaya gidecek bir yolda küçük, somut ama bolluk bereket getirecek, içinde derin bir potansiyel barındıran yeni bir başlangıç yapma isteği var gözüküyor. Çok küçük bir kısmınızda dediğim gibi şu anda zaten bu adımları atıyor olabilir, hayata geçiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişi şu anda neler yaşıyor? Büyük Arkana ölüm kartı, Kupa Kralı kartı ve yine bir tane daha kart çektim arkadaşlar. Büyük Arkana şeytan kartı. Şimdi bu kişinin ilişkinin ciddi bir şekilde başlaması ya da bir üst aşamaya çıkmasıyla ilgili bir takım saplantıları olabilir. Korkuları olabilir, endişeleri olabilir, kimi özgürlüğüm elimden gidecek diyor olabilir. Her ne kadar bakın sizi istiyor olsa bile bakın bunları düşünmesi sizi istemediği manasına gelmez. Sizi istemesi bunun arkasında durup da sorumluluk sahibi bir harekette bulunacağı manasına gelmez. Bunların ayırdına varmanız çok daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama temelinde dediğim gibi ya ilişkinin köklü bir değişime uğraması ile ilgili ve üst aşamalara çıkmasıyla ilgili korkuları ve endişeleri var kimilerinin. Ama büyük çoğunluğa bakacak olursak ben bu kişinin duygusal bir olgunluğa erişmesi durumunu saplantı haline getirdiğini, sizi takıntı haline getirdiğini, bu değişim ve dönüşümü çok fazlasıyla yaşamak istediğini şu an için düşünüyorum arkadaşlar. Belki burada bunu karşınızdaki kişiyi güdüleyen en önemli faktörlerden bir tanesi biraz tutku bir tık daha önde olabilir. Tutku, arzu, şehvet enerjisi bir tık daha önde olabilir. Ama sevgi enerjisinde, duygusallık enerjisinde olduğunu görüyoruz. Bir şekilde bakın, bu değişim dönüşümle ilgili bu kupa kralına ulaşmaktaki geçirilecek olan değişim dönüşüm enerjisini bir şekilde karşınızdaki kişi takıntı haline getirmiş ya da saplantı haline getirmiş. Dediğim gibi kimileri istese bile acaba yapabilir miyiz, edebilir miyiz, özgürlüğüm de elimden gider mi diye bir yandan istediği halde bir yandan korkuları olabilir. Kimisinin belki başka bir kişiyle bir bağımlılığı olabilir ve orada önce bir bitiş yaşaması gerekiyor olabilir. Onları şu anda bitirmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar size gelebilmek için.
Kimileri de neden olmuyor vesaire şeklinde de yine böyle bir saplantılı bir ruh haliyle bu değişim dönüşümü bekliyor olabilir. Ağırlıklı olarak dediğim gibi ben ya birinin şu anda başkasıyla bitirmeye çalıştığı bir ilişkisi var arkadaşlar, ya da ilişkiyle ilgili her ne kadar bir üst aşamaya çıkmak ya da ilerlemek istese de bununla ilgili yine onu bağlayan belli bir takım korkuları, endişeleri ya da toksik tarafları var gibi gözüküyor. Sevgili boğa burçları belki bunları iyileştirmeye, bunlarla ilgili bir değişim dönüşüm yaşamaya da çalışıyor olabilir. Yani şu huyumdan vazgeçmem lazım, boğa burcuyla olmak istiyorum çünkü gibi. Birebir yakın geçmişte neler yaşanmış olabilir? Yine bakın. Geneliniz arkadaşlar iki tane büyük arkanımız var. Yıldız kartı ile birlikte büyük arkana mahkeme kartı. Bu ilişkiyle ilgili küslük varsa barışmak, kavuşamama varsa kavuşmak, bir araya gelmek, bir arada olmak, ilişkiyi güzelleştirmek, iyileştirmek adına büyük, köklü, önemli kararlar ve bu kararların istekleri içerisinde olunmuş. Burada yine taraf ismi söylemiyorum. Çok küçük bir kısmınızda hatta bu yönde evet adım atılmış ve karar verilmiş de olabilir arkadaşlar. Yani barışmak yolunda atıyorum şu anda ya da hep istediğiniz bu ilişkiye başlamak yolunda büyük ve önemli kararlar verilmiş olabilir çok küçük bir kısmınız açısından. Ama genel olarak böyle bir iyileşme yaşanmak istenmiş bu ilişkiyle ilgili sevgili boğa burçları. Ve bir dilek ve bir dilek dua olarak karşımıza çıkıyor. Yakın geçmişte bu ilişkinin sağlıklı başlaması, iyileşmesi, barışılması gibi enerjiler. Peki karşınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili hedefleri ne şu an için? Yine bakın ortada kupa onlusu vardı. Şimdi de tılsım onlusu kartı var ve değnek şövalyesi kartı ile birlikte. Bu kişi size doğru tılsım onlusuna gidebilecek tutkulu ve arzulu bir teklifle gelmeyi istiyor, gelmeyi planlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi biraz burada bir tık olmak üzere sevgi, duygu enerjisi evet var ama bir tık olmak üzere karşınızdaki kişiyi daha çok güdüleyen enerji ve size karşı duyduğu dayanılmaz çekim gücü olabilir arkadaşlar. Biraz bunun da daha çok motive olan bir karakter olabilir. Ya da karşınızdaki kişi size gelene kadar normalde tutkulu, arzulu bir karakterdir. Tamam mı? Hep böyle hayatında ilişkileri bu yönde olmuştur. Ama sizinle hedefi bu tılsım onlusuna ilerleyebilmek. Yani hani durulmak, oturaklı olmak artık ilişkileri konusunda gibi bir hedefi, amacı olabilir sizinle ilgili sevgili boğa burçları. Ama en nihayetinde dediğim gibi tılsım onlusuna giden yolda bir teklifle gelmek istiyor. Birebir yakın gelecekte neler olabilir? Kule kartı ile, büyük arkana kule kartıyla tılsım altılısı kartı. Buna bir kart seçelim.
Evet arkadaşlar, önümüzdeki günlerde, yani birebir yakın gelecekte öyle söyleyeyim ya da size, bu yaşanmış ya da yaşanması muhtemel kule enerjisiyle ilgili arkadaşlar bir takım yani şöyle söyleyebilirim. Birlikte olmak istediğimiz halde karşılıklı birbirimizden aldığımızı düşündüğümüz enerjiler sebebiyle, anlatabiliyor muyum? Bir hani ayrılık ya da işte ne bileyim kavuşamama, kavuşmanın ertelenmesi gibi enerjiler yaşanabilir arkadaşlar. Yani o da böyle istiyor madem ya da o da başlamasını istemiyor madem, tamam kavuşmak olmasın gibi. Tabii bir kaba bir hani genel bir sınırlar çiziyorum arkadaşlar. Daha iyi anlaşılsın diye böyle bir enerji söz konusu olabilir. Kimileriniz için de belki her iki tarafın birden, belki de taraflardan en azından birinin açısından üçüncü bir kişi ya da etmenin, ki daha çok kişi olabilir ama illa partner partner aday olmak zorunda değil. Anne baba figürü olur, arkadaşları olur, sosyal çevre olur, ikinizden birinin bir şekilde bir yanlış anlaşılmalara ya da kule anına sebep olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama aslında yakın gelecekte de birlikte olma isteği, bu kavuşamama ya da ilişkiyi düzgün yaşayamama isteği var olacak. Fakat dediğim gibi karşılıklı belki yanlış anlaşılmalar, yanlış yargılar, birbirimizin tam olarak nerede durduğunu bilememekle ilgili bu kupa üçlüsünün gerçekleşmesi gecikebilir, ertelenebilir gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Bütün bunlardan karşınızdaki kişi nasıl etkilenecek? Karşınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili bütün riskleri göze alıp sıfırdan başlamakla geri adım atmak ve korkular arasında gidip gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bakın hem bir kaygan bir zeminde ya da bir dalganın üstünde durmaya çalışıyor bu kişi, dalganın çarptığı bir kayanın üstünde durmaya çalışıyor, hem de burada bir uçurumun kenarında. Dolayısıyla karşınızdaki kişi bakın sizinle birlikte dediğim gibi sıfırdan riski göze alarak yepyeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Fakat aynı zamanda çok büyük gelgitler, bu ilişkiyle ilgili alabora olmamaya çalışma, anca ayakta durmayı başarabilme ama net bir karar ya da tavır sergileyememe, net bir tılsımı seçememe gibi bir enerjiden geçebilir arkadaşlar. İlişkiyi sonucunu etkileyen diğer faktörler nedir diye soracak olursak, bu ikiz alev 11-11 enerjisiyle ilgili belki gözümüzün korkmasından, belki tedirginliklerden ya da özellikle ciddi bir ilişkiye başlamak, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak ya da varlığını devam ettirmek ya da iki ciddi ilişki arasında en azından taraflardan birinin karar vermeye hazır hissetmemesi, hazır hissedilmemesi en genel itibariyle bu ilişkiyi üzerinde bir oyalanma ve karardan kaçınma enerjisine sebep olabilir sonuç kartlarını etkileyecek şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi Ya ciddi bir ilişkiye başlamak, ilişki bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili en azından taraflardan biri karar vermenin sorumluluğundan kaçmak isteyecek. Çeşitli tedirginlikleri ve korkuları var. Özellikle bir kısmı da, yine küçük bir kısmı da üçlü ilişkiler yaşayan arkadaşlarımız olabilir. İki sağlam temelli ilişki ya da iki sağlam temelli olabilecek ilişki arasında karar vermek konusunda acele etmemek isteyebilir. Korkular ve tedirginlikler etkili olabilir. Yine en azından taraflardan birinin üstünde arkadaşlar. Dolayısıyla bu karar vermekten kaçınmak sonuç kartlarını etkileyebilir. 5 sayısı önemli. Ego mücadelesi, fikir çatışmaları, kırgınlıklar, gerginlikler elçiye zeval olmaz arkadaşlar. Benim açılımım da böyle. Egomuz ya da kendi iç dünyamızda yaşadığımız fikir çatışmaları, saçmalama, gitme, sen niye adım atacaksın ki gibi bir ego durumu söz konusu gözüküyor. Birebir aranızda da olabilir dediğim gibi bu çatışmalar, birebir kendi iç dünyanızda, kafanızda da olabilir. Her halükarda ilişkiyle ilgili pozitif bir enerjinin olmamasına sebep olacak gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Tarot'un size tavsiyesi kılıç üçlüsü kartıyla büyük arkana güç kartı. Bu yaşadığını hissettiğin kalp kırıklığıyla ilgili güçlü durmaya çalış. Atıyorum bu ilişkinin başlayamaması senin kalbini kırıyor olabilir. Güçlü dur. Daha çok egonu dinle, gururunu dinle. Hemen acele etme. Kendinden daha çok taviz veren taraf olma diyor olabileceği gibi aynı zamanda da bu kalp kırıklığının adım atıp atmama konusunda olmasa bile yine kendi sırf iç dünyanda da seni ele geçirmesine izin verme, seni zayıf göstermesine, hissettirmesine izin verme diyor arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.